Merhaba gençler. DGS çıkmış 5. sorusuyla 2021'in çıkmış sınav sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Lütfen bizleri takip edin. Ve videoyu da beğenirseniz çok çok seviniriz. Hadi başlayalım. Şimdi faktöriyel sorusunda arkadaşlar üste baktığımızda 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel var. Burada en küçük faktöriyel hangisidir? 7 faktöriyeldir. Üst için konuşuyorum, yani pay için konuşuyorum. O zaman ben bunu 7 faktöriyele kadar indireceğim. Nasıl indireceğim hocam? Faktöriyel nasıl açılıyordu? Bir küçüğünü yazarak açabiliyordun. Eksi 7 faktöriyel oldu. Eşittir. Burada 7 faktöriyel parantezini alırsam ne oldu? Hocam 7 faktöriyelin önünde pardon 7 faktöriyelin önünde 8 var. Burada 7 faktöriyelin önünde eksi 1 var. Dikkat edelim. Hiçbir şey yok demeyelim. Gizli 1 var. Eksi 1 şeklinde oldu. Bunu buradan bulduk. Bir de aşağıya bakalım. Parantez içini biliyorsunuz öncelik. Burada en küçük hangisi? 5 faktöriyel. O zaman açıyorum. 6 çarpı 5 faktöriyel. Bak indirdim. Artı 5 faktöriyel dedim. Parantezimi kapattım. Çarpı 3 faktöriyel dedim. Parantezin içini ortak çarpan parantezini alalım. 5 faktöriyeli aldım. Önünde ne var? 6 var. Önünde ne var? Artı 1 var. Çarpı 3 faktöriyelimiz var değil mi? Düzenlenmiş halinde aşağı indiriyorum. 7 faktöriyel 8'den 1'i çıkardım 7 bölü, tabi burada çarpım var. 6 artı 1 7. Bir de 5 faktöriyel orada vardı. 5 çarpı 7 çarpı 3 faktöriyel şeklinde oldu. Hocam 7'leri sadeleştirelim. Evet. 7 faktöriyeli nasıl açabiliriz? 7, 1 azalttım 6, 1 azalttım 5 faktöriyelimi koydum. Bölü 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şeklinde oldu. Şu 5 faktöriyeller sadeleşti. 3 faktöriyel neydi? 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 geldi. O zaman şu 6'lar da sadeleşti. 7 kaldı. Cevabımız Adana. Görüşmek üzere bir diğer soruda.